26 Mayıs 2024 Pazar günü Tandoğan'da yapılacak olan Büyük Emekli Buluşması mitingi için Cumhuriyet Halk Partisi Karşıyaka İlçe Başkan Yardımcımız Sayın Tunç Dursunoğlu ziyaretimize geldi.
Artık hep beraber yola çıkacağız. Mücadele edeceğiz.
Cumartesi akşamı yoldayız Allah kısmet ederse.
Cumartesi akşamı Ankara'ya, Türkiye'nin kalbine, emeklinin haklı davasını haykırmaya gidiyoruz.
Yumruğumuzu vurmaya gidiyoruz.
Evet.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Şimdi emekliyle yüz yüze gelme zamanı geldi. Pazar günü saat 14'te Tandoğan Meydanı'na bütün emeklileri, bütün emekçileri, emeklilere sahip çıkan herkesi bekliyoruz. Eğer o meydanda beklenenden az insan olursa hemen hazır bahane. Demek ki emekliler şikayetçi değilmiş diyecekler.
Özgür Özel'in grup toplantısında yaptığı bu konuşma sonrasında Türkiye'nin dört bir tarafından emekli kendi hakları için, emekçi ise emekli yakınlarının hak mücadelesine destek olmak amacıyla Büyük Emekli Mitingi'ne katılıyor. Emekli Sen Genel Başkanı Cengiz Yavuz ile Genel Sekreter Fikri Kalender 26 Mayıs tarihinde Ankara'da yapılacak olan Büyük Emekli Mitingi için CHP Genel Başkanı Özgür Özel ile bir görüşme gerçekleştirdi. Büyük Emekli Mitingi durum değerlendirmesi ilçeler arasında da gerçekleşti. CHP Karşıyaka'nın emeklilerden sorumlu başkan yardımcısı Tunç Dursunoğlu Disk Emekli Sen Karşıyaka İlçe Başkanı Seçkin Dönmez'i ziyaret etti. Durum değerlendirmesi yapan başkanlar Karşıyaka'nın sesini Ankara'da güçlü bir şekilde duyurmak için gün saydıklarını açıkladı.
Tunç Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun, iyidir.
Buyurun. 26 Mayıs 2024 Pazar günü Tandoğan'da yapılacak olan Büyük Emekli Buluşması mitingi için Cumhuriyet Halk Partisi Karşıyaka İlçe Başkan Yardımcımız Sayın Tunç Dursunoğlu ziyaretimize geldi. Kendisiyle bu mitingle ilgili çalışmalarımızı değerlendiriyoruz. Neler düşünüyorsunuz Sayın Başkanım?
Bu mitinge katılım iyi. Yani bize gelen listeler iyi.
Evet.
Bu listeleri genel merkezimiz de izliyor.
Evet.
Yani onlar da sevinçle karşılıyorlar. Orada güçlü bir ses çıkaracağız Karşıyaka olarak.
İnşallah.
Bu ses aynı zamanda bütün Türkiye'deki emeklilerin sesi olacak tabii. Yani sadece Karşıyaka olarak değil ama biz Karşıyaka örgütü olarak oradayız.
Evet.
Bu bütün Türkiye'deki emeklilerin, dar gelirle çalışan insanların mitingi.
Evet.
Bu arada sadece emeklilerin değil, Asgari ücretle çalışan insanların da bize katılmasını ben bekliyorum ki katılacaklar da. Çünkü bir insanı bir ömür boyu asgari ücrete mahkum etmek çok iyi bir şey olmadığını düşünüyorum ben bunun.
Doğrudur.
Çünkü o insanın hayattan bütün beklentileri, bütün hayalleri asgari olur. Düşünceleri asgari olur.
Evet.
Onları da biz aramızda göreceğiz orada. Emekliler, asgari ücretliler, dar gelirle çalışan insanlar hep beraber bu haksızlığa karşı ses çıkarmaya gidiyoruz ve çıkaracağız da o sesi.
Biz de Disk Emekli Sen olarak tüm şubelerimizle beraber Türkiye'nin 7 bölgesindeki 135 şube 74 temsilcilikle birlikte yaklaşık 45-50 bin üyemizle beraber katılacağımızı düşünüyoruz. İnşallah insanlarımız duyarlı olur. Bu hayat şartlarında 10 bin lira maaşla kimsenin geçinemediği ortada. Adaletin, hukukun yok olduğu bir ülkede yaşıyoruz şu anda. İnsanların geçim sıkıntıları içinde olduğu, kiraların 25-30 bin lira olduğu bir Karşıyaka'dan bahsediyoruz. Karşıyaka'daki insanlarımızın bu mitinge mutlaka katılması gerektiğine inanıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte Sayın Genel Başkanımız Arzu Çerkezoğlu ve Sayın Genel Başkanımız Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Özgür Özel'in yapmış olduğu görüşmeler neticesinde bu miting kararı alındı. Arkasından dün Disk Emekli Sen Genel Başkanımız Cengiz Yavuz ve Genel Sekreterimiz Sayın Fikri Kalender de Özgür Özel Bey'le birlikte bir toplantı yaptılar. Bu miting insanların duyarlı olması gereken en önemli miting. Çünkü geçinemiyorum diye bu mitinglere katılmayan ama kahve köşelerinde okey masalarından kalkmayan insanları ben kınıyorum. Doğru mu başkanım?
Çok doğru. Yani burada böyle kendi kendimize konuşursak hiçbir şey çıkaramayız.
Hiç yok.
Sadece o gün orada avunuruz.
Evet.
İçimiz rahatlar ama çözüm sağlayamayız.
Maalesef.
DİSK Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu ile bu yolda beraber yürümek de bizle beraber onurdur. Çünkü Türkiye'de emeğin mücadelesinde çok önemli bir yeri vardır DİSK'in.
Evet.
Yani bu ileride de tarihi okunduğunda, Türkiye'de işçi sınıfının mücadelesinin tarihi yazılırken oradaki en şanlı ögelerden bir tanesi de Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'dur.
Tabii ki. Tabii.
Biz onlarla yolculuk etmekten, yoldaşlık etmekten de ayrıca büyük onur duyarız her zaman.
Evet. Bugün asgari ücretin 17.002 lira olduğu bir ülkede kim geçinebilir ya? Asgari ücret öyle. Yoksulluk sınırı biliyorsun.
Evet.
Şu anda ne kadardı? 54 bin lira mıydı? Açlık sınırı 17-18 bin lira. Nasıl geçinecek bu insanlar? Ama maalesef Duyarsız bir toplum olduk. Korkunun hakim olduğu bir toplum olduk. Ama şunu bir daha belirteyim, örgütlü mücadele olmayan hiçbir yerde haklar kazanılamaz. Daima örgütlü mücadele olacaktır. Örgütlenmek için elimizden gelen bütün çabayı gösteriyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bize verdiği destek için çok teşekkür ediyoruz. Kendilerine Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e de aynı şekilde. Elimizden ne geliyorsa bu mitinge mutlak surette katılmanızı önemli rica ediyoruz. İnsanlarımız biraz duyarlı olalım. Kahve köşelerinden kalkalım. Otobüslerimiz hazır. Cumartesi akşamı 22.30 mu başkanım? O civarda galiba.
Evet, 22.30'da Karşıyaka Belediyesi önünde olacağız.
Yayınlayacağız. Karşıyaka Belediyesi'nin önünden kalkacağız. Ertesi gün pazar akşamı da yine sağ salim Karşıyaka'da olacağız.
Evet, bir de ben şunu her zaman vurguluyorum. Bu sadece bizim böyle emeklilerin geçim standartlarını yükseltmek, işte çarşıdan, pazardan daha rahat alışveriş etmek durumu değil, gasp edilen bir hakkının alınmasıdır.
Evet.
Yani bizim bir ömür boyu ödediğimiz primlerin karşılığı bu değildir. Sonra sadece de böyle alışveriş etmek, elektrik faturasını ödemek değil, her emeklinin insan onuruna yakışır bir şekilde giyinmek, tatil yapmak, bunlar lüks değildir ama taleplerimizi o kadar düşürdüler ki insanlar sadece aman şu ay sonunu getirecek kadar bize hiç değilse bir maaş, böyle bir şey yok.
Değildir tabii. Yaşamak.
Yani bunun da bilincinde olmalıyız. Bu kadar sene prim ödedi insanlar.
Primlerimizin karşılığını alamıyoruz şu anda.
Tabii.
Biliyorsunuz 2000 öncesi ve 2000 sonrası, bir de 2008 sonrası intibak yasası çıkmıyor. Anayasa Mahkemesi bu benim işim değil meclisin dedi. Yıllardır intibak yasası mecliste bekliyor. 2008 yılında çıkartılan 5510 sayılı kanunla biliyorsunuz emekli bağlama oranları %70-75'lerden %30-35'lere çekildi. Bunun yanında emekli ve dullar zaten bir artık ne diyeyim yani dilenci konumuna getirildi insanlar.
Evet.
O yüzden halkımızın duyarlı olmasını, bu mitinge mutlak surette katılmalarını Disk Emekli Sen Karşıyaka Şube Başkanı olarak rica ediyorum. Lütfen duyarlı olalım.
Örgütlü davranmak. Örgütlü de, ben hep şöyle örnek veririm.
Tabii.
Bize şimdi bir avuç çelik bilye verseler, bir duvarı yıkmamızı isteseler bundan onu tek tek atarak o çelik bilyeleri o duvara, belki onlarca yılda o duvarı yıkamayız. Ama onu sağlam bir keçe torbanın içine koyup vurursak tek seferde yıkar.
Evet. Tek seferde yıkabiliriz.
İşte o keçe torba örgüttür.
Evet.
DİSK gibi, Cumhuriyet Halk Partisi gibi örgütlerdir.
Tabii.
O yüzden örgütlü davranmak çok önemlidir.
Mutlaka.
Var mı başka bir isteğiniz başkanım?
Yok, artık hep beraber yola çıkacağız. Mücadele edeceğiz.
Cumartesi akşamı yoldayız, Allah kısmet ederse.
Cumartesi akşamı Ankara'ya, Türkiye'nin kalbine, emeklinin haklı davasını haykırmaya gidiyoruz.
Yumruğumuzu vurmaya gidiyoruz.
Evet.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Emeklilerin sorunları Türkiye'nin en önemli sorunları arasında yer aldığından CHP ve emekli sendikalarının genel merkezleri Büyük Emekli Mitingi'ni önemsiyor. Bu nedenle ilçelerden gerçekleşen katılımcı listelerinin ilçe başkanları tarafından genel merkeze gönderilmesi planlanıyor.
Ben orada olacağınızı biliyorum. Her mitingde siz geldiniz, biz konuştuk. Dedik ki 31 Mart günü gösterin sarı kartı, mesajı alacaklar. Almazlarsa öyle arkanızda değiliz, yanınızda değiliz. Gerekirse önünüze düşeriz, hakkınızı alırız. O gün bugündür. O pazar bu pazardır.
Karşıyakalım WEB TV'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.